Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Aa, benim adım Deniz. Aa, Avustralya'dan Marmaris'e tatile geldik.
Evet.
Su çok güzel. Ee, sezon açılmamış haline.
Evet. Evet.
Öyle.
Marmaris'i nasıl buluyorsunuz?
Ee, çok güzel. Ee, su gerçekten rüzgara um, dışında yani su tam yüzülmekli um, sıcaklıkta.
Hı hı.
Ve um, yani yorgan gibi çok güzel, hiç dalga yok.
Hı hı.
Ee, tam yüzmelik. O yüzden çok e, güzel buldum Marmaris'i.
Eee, eee, turizm için, eee, buraya gelmek isteyen insanlar için ne öneriyorsun? Gelsinler mi Marmaris'e?
Aa, kesinlikle. Özellikle Aktaş'ta kayalık var. Kayalıktan atlamak çok eğlenceli. Su da çok güzel. Tabii yüzmek de güzel. Dalga yok dediğim gibi.
Hı hı.
O yüzden um, evet, bence çok güzel. Kesinlikle gelmek lazım özellikle tatil olarak.
Hı hı.
Şimdi kış sezonu olmasına rağmen kimse yok. Ama deniz yine de yüzülecek hava, tam zamanı şimdi.